Merhaba arkadaşlar, bugün Göktürk'ü oynatıyoruz. Hadi başla. Daha başlar başlamaz. Ah. Bir. Hadi. Tipe tipe. Tipe. Gülmeye. <coughs> Tipe. <coughs> Kamerayı gördü. Hadi zıpla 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 zıpla. <coughs> Bak buraya bak. Bak buraya. Hadi sen de gel Güneş. Orada orada. <laughs> Arkadaşlar bugün Göktürk'ün videosu var arkadaşlar. Her gün var aslında. Ah. Ah. Şöyle geçelim. Ay, ay, ay. Arkadaşlar şimdi bir şey deneyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ah. Lan. Ben burada nasıl çıktım? Gel Güneş. Gel Güneş. Gel Güneş. Arkadaşlar Güneş'e de saygı yani. Down sendromu. Fazla değil ya, fazla değil.
İşte.
Böyle.
Ay.
Kaldır. Tut.
Tut. Açtı.
Kaldır.
Hoppa.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Güneş'i fazla şey yapmayalım çünkü sinirleniyor. Çekme! Çekme! Çekme!
Yoruldu. Arkadaşlar bundan sonra bir de güneşin içinde çadır videosuna çekeceğiz arkadaşlar. Hem güneş hem de Göktürk hem de ben. Hadi hadi. Hadi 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 şimdi hadi. Tut. Tut. Tut tut. Tut. Arkadaşlar şimdi izleyin nasıl olacaklar. Başla. Ay. Başlama. Başla. Çek. Çek. Gel buraya. Arkadaşlar bakın şimdi. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bakın şimdi Güneş'le Göktürk'ün koşmayı sevdiğini şöyle kanıtlayabilirim. Kafayı yedi.
Serkan.
Hadi yakala. Arkadaşlar kanadı. Aa düştü. Göktürk diskalifiye. De. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi belime nasıl binecekler. Hücum! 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 Göktürk tipi. Arkadaşlar hücum. Kalk hadi. Ya. Dünyada en iyi abi ben miyim acaba? Kendimi her zaman soruyorum arkadaşlar. Gel bakalım.
Hadi. Götür. Götür. Bekliyorum.
Yok.
Normalde önce küçükler yaparlar ama ben büyükten başladım.
Peki. Kuş kuş kuş. Kuş kuş kuş.
Ne?
Mama sakama.
Ne? Mama diyor ne? Mama yok.
Benim sakal gel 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 sakal. Sakal.
Bir de gel gel yapıyor, beni taşı diyor. Arkadaşlar. on dört dakika önce video yayınlamışım arkadaşlar. Bir görüntüleme direkt almış. Direkt.
Hadi. Üç. Yedi.
Dari dari çıkıp dururum. Allah. Aha. Dari dari dari. İner misin ayakkabım değil. Arkadaşlar videomuz bitti arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla video istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bir.